Evet, değerli Art T V izleyenleri, e, bu anlatının e, aslında <clears throat> çoğu kez Ay'a müteveccih seferlerin anlatıldığı ve neticelerini ve bulgularını özetlediği bir düzende olduğunu bilerek bununla bağlantılı bir daha ziyade görsel konuya şöyle bir değinmek istiyorum. Şimdi ayın haritası çıkarıldı, paftaları çıkarıldı falan deniyordu bu kitaptaki <clears throat> çeşitli misyonların e, anlatısında. Yani uzay araçlarına veya uydulara verilen vazifelerden biri de yüzey şekillerinin coğrafi oluşumlarını görüntüleyerek bunların e, bizim atlaslardan bildiğimiz e, haritalarının yapılması, fiziki veya coğrafi haritalarının yapılması e, misyonları olarak belirtilmişti. Bunlardan bir paftanın diyelim ayın e, muayyen bir bölgesine dair bir paftanın J P G formatında bir e, kopyası e, tesadüfen karşıma çıktı internette. Wikipedia Ansiklopedisinin İngilizce <clears throat> yayın e, yapan ve bu konuyla ilgili bir makalenin sonunda bir dipnot olarak verilmiş e, bağlantıya tıkladığımda açılan görüntü hakikaten şaşırttı beni. Hiç böyle bir ay haritası görmemiştim ben. E, atlaslardan alıştığımız ölçekli, belli e, renklerle yükseltileri, ovaları gösteren türde bir ayın fiziki haritası. Tabii burada aya mahsus özelliklerden kraterleri de bolca gösteriyor ve bunun ilginç bir husus, hususu da şu ki <clears throat> bu aya yapılmış inişli seferlerden Apollo on beş seferinin indiği mevkiyi şöyle bir siyah flamayla işaretlemiş. Dolayısıyla e, o şekilde de bir e, tespiti yapmış ve e, ilginçtir. Çok da teferruatlı yapılmış izlenimi veriyor. Çünkü e, odaklandığınızda görüntüye e, bir hayli e, ince şeyleri, ince ayrıntıları gösterir e, gibi gözüküyor. Ölçeği ise bire bir milyonmuş. Şimdi ölçek tabii önemli bu tür şeylerde, haritacılıkta.
E, gerçek ölçüsü bir milyon ölçü olan, artık neyse o, bir milyon santimetre neyse o, bir milyon ölçü olan bir nesnenin veya bir şeyin temsili bir ölçü olarak yapılıyor haritada. Yani bir baş, bir başka deyişle söylersek, e, bir milyon defa küçültülmüş bir minyatür resmi çıkarılıyor. Ama şöyle bir zorluğu var ki çoğu kez tam olarak aşılması mümkün olmayan bir zorlukmuş bu. E, teknik açısı ve matematiksel açıdan. Şimdi biçimi küreye benzeyen bir yüzeyin üzerindeki şeyleri bir düzlemde temsil etmeniz lazım. Bu aslında e, muhtemelen tam olarak yapılamayan bir şey. Dolayısıyla belli metotları var. Projeksiyon usulleri var. Ee, burada onlardan da bahsetmiş. Ölçeğinden bahsetmiş. Bu harita bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Amerika Birleşik Devletleri'nde basılmış ve bu yetmiş altı senesini ben düşündüğümde bu yetmiş ikiden dört sene sonrası, yani bu tüm bu seferler fiilen bittikten dört sene sonra e, yayınlamışlar bunu. Şimdi sunacağım onu da, e, önce bir iptidai girizgah mahiyetinde malumat vereyim dedim. Şimdi ayın kürevi cismi üzerindeki hangi paftadan, hangi enlem boylam limitleriyle alındığı da burada işaretlenmiş. Çok ilginç bir şey ve demek ki e, eğer buna inanacak olursak bin dokuz yüz yetmişler itibariyle ayın e, belki çok büyük bir kısmının e, fiziki coğrafya haritası çıkarılmış ve aslında bizim e, atlaslarda alelade ve harcı alem coğrafya atlaslarında hiç olmayan bir şeyi internetteki bir e, siteden e, tesadüfen buldum ve çok sevindim. Orada mesela e, bir takım e, coğrafi oluşumların isimleri yazılı. Tabii enlem ve boylam dereceleri e, yazılmış. Şimdi şunu bir sunalım. Muhtemelen e, pek çok kişi bilmiyordur bunu, böyle bir şeyin olduğunu. Bilenler de vardır. E, bilenler varsa da onlar izlemeyebilir. Ben ilk defa böyle bir şeye şahit oldum. E, böyle bir atlasta gördüğümüz haritaların benzeri bir ay haritasına. E, ve bunun gibi bugün pek çok gök cisminin, asteroidlerin, gezegenlerin ve uydularının haritaları bu şekilde çıkartılıyor. Ve ne, ne ilginçtir ki bizim alelade atlaslarda bu tür bilgilerden neredeyse hiç bahsedilmiyor. Halbuki yani şimdi bilimin e, vardığı bu noktada adeta bu gök cisimleri bilhassa da Eriş, insanın erişi, erişebildiği gök cisimler, gök cisimlerinin yüzeyleri neredeyse e, insanlığın avucunun içi gibi bildiği yerler haline gelmiş durumda. Şimdi şunu bir, bir sunalım. Bunu sunmak için biraz önce şunu büyütmek lazım. Şimdi Lunar Map, ay haritası, scale ölçek ya da eski dilde mikyas demek. Bunun e, bire bir milyon ölçüsünde olduğunu yazıyor. Daha önce izah ettiğim gibi şuraya sıfır derece denilmiş. Bu şekilde dereceleri var. Burada tabi şurada herhalde boylamı, şurada enlemi gösteriyor. Enlem boylam çizgileri, kraterler, şurada kraterleri görüyoruz. Mons dağı demekti biliyorsunuz. Bu şeyde Mons Serao, Serao dağları diyor. Burada e, bir takım sayılarla belki de eş yükselti eğrileri olabilecek şeyleri tam anlayamadım onu. Bir takım sayılarla onu. Mesela şurada beş bin dört yüz yazıyor. Eş yükselti eğrisi mi acaba bunlar? Şu kırmızı çizgiler yedi bin iki yüz, altı bin falan yazıyor burada. Mons Wolf. Şimdi diyor ki şurada prepared and published by the Defense Mapping Agency, Aerospace Center, Saint Louis, A F S, Missouri for the National Aeronautics and Space Administration. NASA, Ulusal Havacılık ve Uzay İdaresi için e, savunma amaçlı haritacılık ve Havacılık ve Uzay Merkezi tarafından Saint Louis, Missouri'de hazırlanmış, üretilmiş ve yayınlanmıştır diyor.
Burada mesela e, bu derecelerle yazılmış enlem ve boylam malumatlarının arasının kaç kilometre olduğuna dair bir burada ölçek verilmiş. Ve bakınız mesela tabii çizgilerin eğriliği değiştikçe oradaki herhalde şeyleri de e, değiştiriyor. Çizgilerin çünkü şeyi aynı değil. Eğriliği aynı değil. Buradaki metreler diyor yüzde doksan hassasiyet, yüzde doksan muhtemel hassasiyetle temsil edilerek üretilmiştir diyor. Map accuracy. Diyor ki yirmi bir derece yirmi dakika ve kırk iki derece kırk dakika paralelleri arasındaki e, alan, yani yüzey diyelim. Yüzeyle mahdut bir harita herhalde. yirmi bir dereceden kırk iki dereceye kadar paraleller arası. Standard parallels. Ve bu herhalde e, projeksiyon metodu olarak Lambert e, conformal konik projeksiyonu usulüyle üretilmiş. Ölçek bire bir milyon. Diyor ki coğrafi özelliklerin adları Uluslararası Astronomi Birliği tarafından benimsenen ve kullanılan ıstılahlardan seçilmiştir. <clears throat> Sadece belli başlı özelliklere isim verilmiştir. Ee, Uluslararası Astronomi Birliği'nin e, kabul ettiği yeni isimler şunlardır: Dorsum Buckland, Dorsum Gast, Lacus Doloris, Lacus Felicitatis, Lacus Odii, Montes Archimedes, Sinus Fidei. Şuradaki, şu listedeki isimler ise e, Uluslararası Astronomi Birliği tarafından kabul edilen ve ismi değiştirilen yerlerdir. Eski isimleri, yani değiştirilmiş isimleri parantez içerisinde yazılmıştır. Bancroft, Archimedes A, Bowen, Manilius A, Galen, Aratus A, Hadley, Hadley C, Huxley, Wallace B, Joy, Hadley A, Lorca, <clears throat> Aratus C A, Macmillan, Archimedes F, Mons, Hadley Delta, Hadley Delta, Santos Dumont, Hadley B, Spur, Archimedes K, Yangel, Manilius F. Montes Apenninus, Apenninus Sıra Dağları. Bu işte on beşinci seferin indiği bölgenin civarı oluyor bu. Haritanın lejandı. Index kontür ne oluyor bu? bin beş yüz. Intermediate contour, supplementary contour, slope ticks, downhill direction, <clears throat> spot elevations, crater rim and interior elevations. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, federal matbaasından yayınlanmış ve oradan satılır diyor. U S Government Printing Office. Federal matbaa, devlet matbaası. Montes Apenninus L M kırk bir herhalde Lunar modül herhalde. Yoksa bu şey mi? Paf, pafta numarasının alfanümerik kodu mu? L M kırk bir diyor. Birinci baskısı bin dokuz yüz yetmiş altı senesinin aralığında yapılmış. First edition December nineteen seventy-six.
Şimdi şu kırk bir herhalde bu ayın bu kısmının e, paftalanmış oluyor. Bunun gibi demek ki e, location of map area diyor. İşte bu haritanın gösterdiği şu kırk bir numaralı bölge. Güney kutbu, Kuzey kutbu. doksan dereceli, iki yüz yetmiş dereceli. Mesela burada bir krater var. Şurada Yangel, Yangel krateri. Yan gelip orası <laughs> orası yan gelip yatma yeri değildir diyorlar. Yan gel diyor. Orası yan gelip yatma yeri değildir. Yangel krateri. Lacus Doloris. Vaughan. Lacus Felicitatis, Lacus Odii, Montes Haemus, Galen krateri, Konon krateri, Apen, Apenninus. Ha işte şurası şu flamanın dikili olduğu yer Apollo on beşin iniş modülünün indiği yermiş. Yani indiği mevkiymiş yani. Şurada. Evet. Tamamı da böyle.
Belki görüntü kalitesi pek e, iyi olmamış olabilir bu şartlarda. Gece vakti böyle oluyor. Gün ışığında çekilirse belki daha düzgün çıkar.